Buyurun buyurun.
Geçidimiz yok. 3 haftadır daha aşağı kadar yürüyoruz. Yaşlarımız Tayyip Erdoğan göndermiş.
Arkadaşlar üst geçidi.
Hiç ilgilenen
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi mağduruz yani.
Ya başkanım her geçide bir tane buluyor.
Durun ben şimdi açıklıyorum. Dur bak açıklıyorum.
Vallahi açıkla ya.
Medyada buradayken bak kıymetli arkadaşlar.
Tam tutsan.
Bakın
Kimse yapamıyor.
B Caddesi'nde bulunan üst geçit İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda olan bir üst geçit.
Tamam, biz ona eyvallah diyoruz.
Biz dolayısıyla yapma ve yıkma, yeniden yapma bütün yetki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndedir.
Tam da başkanım bu adam 11 ili yapıyor da bir geçidi bunlar yapamıyorlar mı? Bir geçit 11 ilin inşaatı bitiyor.
Ne yazık ki Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'la bir ilgisi kalmadı.
Biz de hala uyuyoruz.
Sultangazi ile hiç ilgisi yok zaten.
Ya tamam yok ama.
Yaklaşık bir yıldır başka projeleri de zorluyoruz. Bak artık yazılar, her gün yazı yazıyoruz. Gelin diyoruz bu üst geçidi bitirin. Diyor ki yok işte önce bir bakıyoruz güçlendirilebilir mi? Ya güçlendirilebilirse gel güçlendir. Yok işte güçlendirme olmayabilir. Yıkacağız. E tamam yıkacaksan gel yık yeniden yap.
Gel yap bir aydır.
Devlet bak 45 gün içerisinde 650 bin tane konutun temelini attı.
Abi ha.
Sen de gidip oralarda boş boş dolaşıyorsun. E gel burada şehrin sorunlarına ilgilen kardeşim.
Bir geçit yapamıyorsun ya. Bir geçit ya.
Bir tane üst geçit yapmaktan aciz bir adam.
Hep dümenci vallahi bunlar.
Aciz bir yönetim. Bak Malkoçoğlu'nda da aynı sorunu yaşıyoruz.
Oy verenler düşünsün.
Malkoçoğlu'nda Hayırlıoğlu'nun caminin yanında AK Parti döneminde yapılmış bir battı çıktı vardı. Projesi bitmiş, ihalesi yapılmış, yapacak adam belli. Malkoçoğlu Mahallesi İsmet Paşa'yı birleştirecektik. Merkez caminin olduğu gibi üstü meydan olacaktı. Gelir gelmez iptal ettiği ilk proje orası. Ya projeyi iptal ettin, yenisini yap. Beğenmediysen yenisini yap. Bak şimdi orada 17 bin metrekare yeşil alan yapıyoruz.
Yapmaz.
Gidince görün, çok güzel bir yeşil alan olacak İsmet Paşa'da 17 bin metrekare. Diyoruz ki bak bu park biterse Malkoçoğlu'ndan insanlar buraya gelecek. Hemen dibi. Bak orada kaza olur. İnsanlar yaralanır. İnsanlar ölür. Gel burada bir üst geçit ya da bir alt geçit yap. Bir şey yap.
Ama başkanım bunların vaadi o değil ki.
Yok ki adamların
Bunlar diyor biz gelelim diyor Kur'an kurslarını yıkacağız.
yapmakla ilgili bir dertleri yok.
Başörtüsünü açacağız, tekrar gündem yaratacaklar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başka bir şey değil.
Şimdi bak bunlar birbirine benzemeyen 6 kişiydi.
O zaman çalışacaksınız arkadaşlar.
Artı 4 de oldu.
Doğurdular hepsi doğurdu başkanım.
Ha, doğurdu. Kaç olduğu belli olmayan bir masa.
Bu sefer çalışacaksınız değil mi?
Peki bunların derdi ne?
Vermeyeceksiniz.
Bunların derdi Allah korusun gelirlerse ülkeyi parçalamak.
İslamiyet'i yıkmak ama Allah'ın izniyle olmaz öyle şey.
Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımıza büyük desteği verip bütün bunları bertaraf edeceğiz.
Müslümanlar uymuyor Allah'ın izniyle. Göreceğiz tabi Allah'ın izniyle.
2024'te de inşallah bunları postalayacağız artık.
İnşallah, inşallah.
Bak Sultangazi'ye çivi çakmış değiller.
Ama başkanım bu AK Parti tarafı çalışması lazım.
4 sene geçti. Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Çalışması lazım yani.
Teşkilat da çalışıyor, herkes çalışıyor, anlatıyoruz.
İnşallah.
Bak 4 yıl geçti, Sultangazi'ye çivi çakmış değil.
Çivi çakmış değil. İki tane AK Parti döneminden kalmış pazar alanı var. Biri Gazi'de, biri Esentepe'de. İkisi de duruyor.
Ya görüyoruz biz canım burayı.
Gazi Mahallesi'ndekini bıraktı 4 senenin sonunda diyor ki siz gelin alın bize diyor. Yazı yazıyor. Diyor ki biz yapamadık.
Başkanım kurban olayım, bir geçidi yapamayan adam orayı mı yapacak Allah aşkına ya?
Diyor ki biz yapamadık, gel sen yap. Ya mübarek 4 sene geçmiş yani.
Başkanım, ben şu parkın oradaki cami var ya,
Bugüne kadar neredeydin? Bütün bunlar gelip geçer ama biz her şeyin farkında olmalıyız.
Aynen öyle, bir çalış.
Hesabı da sandıkta soracağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Hadi hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar.
İnşallah.
Ben Git git de Cumhurbaşkanı mı gönderdi sizi?
Göndersene mi yani?
Hikmet Hocam abi doğru.
He.
Parkın orada.
Tamam.
Tamam, ben onun oğluyum.
Ha, eyvallah, Allah razı olsun.
Ha, ben zaten seni gelip ziyaret edeceğim.
Tamam abi.
Benim bir sorunum var, tamam.
Tamam.
Bekle.
Sorununu ilet, bizim çocuklara ilet. Bak başkan yardımcısına ilet. Ben yine ilgileneyim.
Biraz önce görüştüm.
Dur.
Başkanım.
Abi hastaysa sandık eve kadar geliyor. Çözsünler. Bizim çocuklar halleder. Sen şey yapma. Yanında olsun. Hadi çek. Haydi bakalım. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Sağ ol başkanım. Ben yürüyüş yaptıracağım. Milletin mahalleyi toplatacağım. Medya oraya gidecek.
Biz size otobüs vereyim. Bak siz toplanın.
Oraya gidecek.
Bak. Toplanın siz. Burada mahalleden kim var?
Büyükşehir'in önünde
Toplansın. Biz de size otobüs verelim.
Tamam.
Tamam, otobüsle Büyükşehir'e kadar gidin.
Büyükşehir'e gidelim ya. Tamam.
Deyin arkadaş sen burayı yapacak mısın yapmayacak mısın? Bir karar ver. Biz de size otobüs tahsis edelim. Ya bir tane üst geçit ya. Basit bir üst geçit ya. Yapmaktan aciz bir adam yani.
Olmaz ya.
Aciz bir yönetim. Ne yazık ki.
Deprem bölgesini önce İstanbul'u yap ya.
Başkanım 4 senede ne yaptı ki?
Ne yap?
4 senedir hiçbir şey yapmadılar.
Reklam yapıyor, ne yap?
Bir sene kaldı. Bir seneden sonra da yapacak bir şey değil.
İnşallah, inşallah gider. Başkanım reklam yapıyor daha ne yapacak? İnşallah.
Yapar. Biz yaz üzerine pankart yaptık. Öğrendin mi? Pankart
Yener abi. Hayırlı cumalar.
Allah kabul etsin abi.
Nasılsın abi, merhaba.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Hayırlı Ramazanlar abi.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar abi.
Balığın da sezonu geçti. Budur. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Hadi selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm hacı. Nasılsın, iyi misin? Bunday.
Müdürüm.
Parayı bana mı veriyorsun? Seyyar.
Belki.
Var mı?
Oo, harikasın ya.
Akşam görüşelim.
Sorarız şimdi.
Ahmet abi. Yine görüşürüz. Bunu da komşularına da dağıtırsın. Tamam. Al hadi arkadaşlarınıza dağıtın, tamam mı? Al bunları al. Arkadaşlarınıza dağıtın. Al bakalım. Nerede öbürü nereye gitti?
Öbürü orada.
Al bunları da verirsiniz tanıdıklarınıza. Siz boyama yapıyor musunuz çocuklar? Yaparsınız. Haydi tamam.
Aa, ben sağ olasın abi.